Anoreksiyanın ilk işaretleri nelerdir ve nasıl anlaşılır?
Belirgin kilo kaybı, aşırı egzersiz yapması, müshil kullanması gibi, inanılmaz az yemesi ve kas kaybı gibi kırk beş kilonun altına indiğinde adetten kesilmesi. Anorektiklerin yüzde doksanı kadın, daha çok genç kızların hastalığı. Erkeklerde de olabilir ama başat olarak kadınlarda. Anne kız çatışması olarak obsesif kontrolcü annelerin aşırı yemeğe zorlaması olarak algılanır. Anoreksiya bir yeme bozukluğu olabilir ama aslında gerçekten bir ruh hali. Bizim en öldürücü hastalığımızdır anoreksiya. Bir ruh halidir. Sevgili Ayça Küey hocamız, yeme bozuklukları konusundaki Türkiye'deki ilk duayenlerden biri. Bir anoreksiya kitabının kapağını göstermişti. Adını hatırlamıyorum. Çok ünlü bir anorektik vaka. Gözler kısılı, ufuklara bakıyor, uzağa bakıyor. Yani anorektik böyledir. Uzak, yalnız ve hiçbir şey içine almayan. <laughs> Yani bana bunu yediremeyeceksiniz dir. Bulimiyi de şöyle tarif ederdi. Hani yedim ama yuttum ama sizin yüzünüzden bunu bak nasıl kusuyorum gibi. Bunları tamamen dinamik terapilerle halletmeye çalışıyorlar. Amerikalıların biraz daha radikal, işte mide tüpü takmak gibi şeyleri var. Ama mide tüpü takmak hani çok aptalca. Çünkü sorun mideyle, yemeyle ilgili değil. Sorun ne kadar zayıf olursa olsun kendi bedenini şişman algılamayla, beden algısıyla ilgili bir şey. Göremiyor bunu. Bu çok uzun ve derin bir konu. Yeme bozuklukları çok uzun, çok karmaşık bir konu. Gerçekten dinamik, Freudian terapiyi ilgilendiren bir konu. Zaten yeme bozukluklarında bilişsel davranış terapi falan hiçbir işe yaramıyor. Biraz dinamik terapi belki akt falan yarar ama en önemli öldürücü hastalığımız bizim. Salgın Türkiye'de. Mutlaka okullarda anlatılmalı. Muhabbetle kalın.